Sanki yıllarca hasret kalmış gibi, bir daha hiç ayrılmayacakmış gibi sarılmıştık oysa ki. Sonra sen uzaklara gittin. Bitmeyen geceler başladı bana. Uykusuz sabahlar. Uzaklara dalarak birbiri ardına yakılan sigaralar aldı senin yerini. Dağ dağa kavuştu da ben sana kavuşamadım bir daha. Gittiğin yollar uzadıkça uzadı aramızda. Ne sen geldin bana, ne de ben gelebildim sana. Ne sen güle güle gittin, ne de ben hoşça kalabildim. Öylece yarım kaldık ve öylece ziyan olduk. Sen orada, ben burada.